Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu karantina günlerinde biraz ağzımız tatlansın diye düşündüm ve şekerpare yapacağız hep birlikte. Şimdi şekerpare için malzemeleri sayıyorum size. Önce şekerpare için 3 su bardağı şekerim var. Daha sonra 3 su bardağı suyum var. Tencereme ekliyorum. Ve 2-3 damla da şerbetim için limon sıkıyorum. Ve şerbetimi pişmeye alıyorum. Tamam. Şimdi hamurumuza başlıyoruz. Önce 2 tane yumurtam var. Bir tanesini tamamını kabıma alıyorum. Diğerinin ise sadece beyazını kabıma alıyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenara ayırıyorum. Evet. Daha sonra 125 gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin kullanabilirsiniz. Daha sonra bir su bardağından bir parmak üstünde pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumu ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı irmik. Ve bu malzemeleri ekledikten sonra karıştırıyorum. Evet, karıştırıyorum. Ve sonra unumu azar azar ilave ediyorum. İlave ederken hamurumu tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Hamurumuz kulak memesi kıvamında olacak. Unumu eklemeye devam ediyorum. Kıvam alana kadar.
Biraz daha ilave ediyorum ve şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Yani burada yaklaşık şu anda 3,5 su bardağı un kullandım. Ama hamurumun kıvamına göre tekrar ilave yapabilirim. Evet, hamurum hala biraz ele yapışıyor. Onun için biraz daha un ilave ediyorum. Size de göstereyim hamurumu. Biraz daha un ilave ediyorum. Yani yaklaşık 4 su bardağı un kullanmış oldum şekerparem için. Yoğurmaya devam ediyorum. İstediğim kıvama gelene kadar. Ama 4 su bardağı evet şekerparem için yeterli olacaktır. Ve şekerparemin hamuru hazır. Size de şöyle göstereyim kıvamını. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettim. Şimdi tepsime alıyorum. Ve fındıktan biraz daha büyük şöyle parçalar yuvarlayarak tepsime yerleştiriyorum. Evet, hamurumun kıvamı çok güzel olmuş arkadaşlar.
Evet, şeklimi verdim şimdi şekerparelerime. Üzerine daha önceden ayırdığım yumurta sarısını biraz şöyle yağla seyreltip üzerine süreceğim şekerparelerimi. Evet, yumurtalarımı sürüyorum. Sonra eğer elinizde varsa bunun üzerine ceviz ya da fındık da koyabilirsiniz. Ama ben pek öyle sevmediğim için koymayı tercih etmiyorum. Yumurta sarılarımı sürüyorum hepsinin üzerine. Evet. Yumurta sarılarımı sürdüm. Ve ben üzerine şöyle bir şekil yapıyorum. Çırpıcıyla. Evet, biraz karıştı. Üzerine şöyle şurayı bir temizleyeyim tekrardan. Tekrar temizleyeyim şurayı. Şekerparelerim fırına gitmeye hazır. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceksiniz. Zaten çok uzun sürmüyor pişmesi de. Şimdi fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, şekerparelerim şimdi fırından çıktı. Daha önce de yaptığımız şerbetimiz soğumuştu. Şimdi şerbetimi şekerparelerimin üzerine tek tek gezdiriyorum ben. Çünkü bütün şekerparelerin şerbeti eşit alabilmesi için. Şöyle gezdiriyorum şerbetimi. Evet arkadaşlar, şerbetini emdikten sonra şekerparelerimiz servise hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.